Kurumunuzun ya da markanızın varlığı ve gücü kurulan etkili iletişim stratejileriyle mümkün. Bu anlamda sizinle kuracağımız stratejik işbirliklerimizle kurumunuza ya da markanıza etkili çözümler sunuyoruz. Geleneksel ve yeni iletişim kanallarında marka ya da kurum değerini ve algısını üst noktalara taşımak birinci asli görevimiz. Metodolojimiz kurumun ya da markanın ürünlerinin veya hizmetlerinin hedef pazarda üstleneceği rolü ve pozisyonu incelenerek pazardaki payının ve ihtiyaçlarının araştırması yapılmaktadır. Araştırma verileri ışığında stratejik planların hazırlanması, kurumun ya da markanın doğru konumlandırılıp uygulama aşamasının tamamlanmasıyla kurumsallaşma ve markalaşma yolunda sistemin inşası ya da geliştirilmesi gerçekleşmektedir. Son aşamada ise ölçme ve değerlendirme ile raporlama yapılmaktadır.